Merhaba avokado severler. Uzun süredir video yapmıyorum. Yaptığımız işleri takdir edilir edilmez bilemiyorum ama suçlamaları ve gereksiz muhabbetleri çok yapıldığından dolayı video çekmeye biraz ara verdim. Neden de biliyorsunuz, bu işi bilip bilmeyen her insan yani yapacağımız videolardan şevkimizi kırıyor. Biz de bu konu bizi çok üzüyor. Yaptığımız işlere saygısı var yok bilemem. Ama herkesin kendi düşüncesi. Bu ağacımız hepiniz tarafından bilinen bir ağaç. Aslında bu ağaçların Pinkerton meyvelerimiz görünüyor. Ağacın tabanı temizlenmedi. İşte bunu anlatmıştım. Ben o ağacın tabanını temizleseydim şu anda o gövde yanıklı olacaktı. Ve bu ağacımız gövde yanıktan dolayı büyüme ve gelişme zayıflayacaktı. Bu kış budamasını yapıp ağacıma şekil vereceğim. Şimdi buradaki olayı şöyle anlatayım. Bu kaolin kili atmıştık. Kaolin attığımız için şu anda ağacımızda yanma yok. Görüldüğü üzere buralarda yanmalarımız yok. Ağacımızın performansı güzel. Bakın arazim ot duruyor. Otu sadece tırpanlıyorum. Güneş yakmasını önlüyorum. Bedava maç sahibi oluyorum. Bunu da hepinize kaç kez söyledim, izah ettim. Toprağım şu anda güneşte yanmıyor. Bir bakteri kültürü burada oluşturdum. Karbon dengesi oluşmuş durumda. Topraktaki canlılığım hiçbir zaman bitmiyor. Şimdi ben burada otu yolmuş olsaydım burası güneşte kavrulup bakteri faaliyetleri, solucanlar, faydalı böcekler, faydalı mantarlar tamamen bitecekti. Kum kupkuru bir araziye dönüşecekti. Bana ne faydası vardı? Şimdi toprağım gelişiyor. Toprağımı bedavadan gübreliyorum yeşil gübreyle. Bunu anlattım ama arkadaşlar kızan oldu, kızmayan oldu. Bir şey demiyorum artık. Ot çıkıyor, çıksın. Bedava gübre sahibi oluyorsun. Daha ne istiyorsun? Hayvan gübresini getirip buraya sırtında dökmesi var diye. Bu da görüldüğü üzere Rhine cinsi bir ağacım. Buradaki de yanmalarda görüyorsunuz. Hiçbir yerinde yanma yok. Gördüğünüz gibi şöyle pırıl pırıl duruyor. Şimdi buradaki ağaçlarım da benim daha eski ağaçlarım. Bakın şu araya özellikle yaklaştırabilirsem şöyle yapayım. Bakın burada kaolin yok. Büyük ağaçlar olduğu için atmamıştık. Gerek duymamıştık. Büyük ağaçlarımız kendini korur diye düşünmüştük. Ama ne yazık ki gördünüz mü?
Ağacımızın yaprakları yanmış. Ama ağacımızın keyfi iyi. Yeni yapraklarında bir sıkıntı yok. Ama eski yapraklarında olmuş. Yani bunu yapabilecek bir şeyimiz yok. Kaolin atmış olsaydık daha iyi olurdu. Şurada daldaki durumu göstereyim size. Yaprakları görüyorsunuz. Bakın bu dalın üstü yanık. Hatta kırayım, kırabilirsem bunu sizin için. Doğru değil yaptım ama arazi yamacı olunca alt sağlam besleyen bu dalı, yaprakları besleyen dalımız buydu. Burası da ölü doku. İşte güneş yaktığı zaman sizin bütün besin dengesini şu alttaki yeşil alan sağlayabildiği kadar sağlıyor. Sallayamazsa işte bu dal zamanla kuruyup gidecek. Bakın o kadar odunlaşmış ki hatta üzerindekini sıyırdığım halde alttan sert dokuya kadar yanmış. Durum bu şekilde. Tabii bunun etkileri yavaş yavaş gözlemleyeceğiz. Şimdi yanmalar falan oldu ama bu yanmalarla beraber meyve dökülmeleri de olabilir. Bu da bir girasımız. Maşallah verimi güzel. Bunu bazı arkadaşlar bilir. Benim burası yaklaşık altın maldan deriz. 50 metre. Buradan ürün çekerken kullandığımız rayımız. Bunu Alanya bölgesi düz arazisi olmayan arkadaşlar bilirler. Fuartelerimizde de maşallah meyvelerimiz yine Rabbime şükürler olsun var yani. Şükür şöyle. Yani bu yıl ağaçlar doğru beslendiği zaman bakın şu durgunluğu hiç yapmadı. Ağaçlarımız hep çalıştı. Çalışmaya da devam ediyor. Bu sıcak diye takılıp kalmadılar. Ara dikimlerimiz var. Bunlar Pinkertonlarım. Bakın ağacımı bazı arkadaşlar diyecek ki ne yaptım böyle, çardak mı kurdum? Ağacım toprağını Gölgeledim. Su isteğini azalttım. Bu kış şekil budaması yapacağım. Bir anda gelip de burada şekil budamasına hızlı bir giriş yapmadım. Bunu çok hızlı yapan arkadaşlarımız da var. Hemen yapalım. İşte ağacımıza forma çevirelim. Formunu korusun diyorsunuz. Ben de tam tersini düşünüyorum. Bir an önce bu 70 santim, 80 santim hemen açıp şekil verelim. Ben girmedim. Evet, ağacın büyümesi belki biraz yavaş oluyor. Ağacın şekli biraz bozuk gibi gözüküyor ama toprağı korumuş oluyorum. Topraktaki su dengesini korumuş oluyorum. Ve bu kesmediğim dallardan işte birer ikişer meyve alma peşindeyim. Evet arkadaşlar, şu da bir hastalık bu yıl türedi. Yani bu yıl gözlemlemeye başladık. Böceğin ismi aklıma gelmiyor. Bir böcek tarafından gelip burası kemiriliyor. Ve ağacımızın şeklini bozuyor. Bunu önlemenin çareleri var. Ağacımız Mayıs ayı gibi bir kez bunun ilacı var. Ruhsatlı. Hangisiydi ya? Etkin madde söyleyecektim ama bir kere buna o ilacı attığımız zaman bu zararlıdan kurtuluyoruz. Bu yıl başladı. Evet, avokado dikimi çoğaldıkça böyle haşereler de çoğalmaya başladı. Bundan sonra ruhsata uygun kullanım süresine dikkat ederek yarın ileride başımıza bela olacak ilaçlar kullanmayarak çözümler üretebiliriz. Dış kaynaklardan okuduğum kadarıyla bu böceğe bir kez uygulama yettiğini öğrendim. İnşallah ileriki dönemlerde azıtmaz. Maşallah demeyenin ağacı kurusun. Şu ağaçta çok güzel meyvem var. Allah bereket versin. Daha 2 yaşındaki ağaç fidan parasını, ettiğim bütün masrafları çıkarıyor. Teşekkür ediyorum. Uzun bir video oldu. Bu zamana kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Bereketli yıllar diliyorum.